Günümüzün şartlarında özellikle dışarıda beslenmek zorunda olan insanlar hem hijyenik hem ekonomik yemeği bir arada bulamıyorlar. Ve piyasa şartlarına göre ben kalitesine, temizliğine ve lezzetine güvendiğim için ve iş yerime de yakın olduğu için daima buraya gelmeyi tercih ediyorum. Gıda enflasyonu ülkemizde belli. Hem çeşitlilik hem temizlik hem de fiyat olarak çok daha fiyat performans açısından verimli olduğunu düşünüyorum burası.
Kız arkadaşımla burada sürekli yemek yiyoruz. Kahve içmeye geliyoruz, çay içmeye geliyoruz sürekli. Gelip gidiyoruz yani. Fiyat performansı gayet uygun bence. Turistik park gerçekten güzel. Yemekleri olsun, kalitesi olsun. Fiyat bakımından, performans bakımından gayet güzel. Çeşit çok, tatlı çeşitleri var. Kahve, çay hepsi var yani. Öğrenci arkadaşlarım var, onlara da çok tavsiye ederim yani. Özlem Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle bir imkan sunduğu için bize.
Çoğu zaman geliyoruz. Mesela misafirlerimiz geliyor dışarıdan. Onlar yemeklerini genelde burada veriyoruz. Arkadaşım İzmir'den geldi. Ta köyden buraya geldim yemek yemek için. Benim kendi mekanım da var mesela. Aparat dükkanım var Kızılcıköy'de. Ben oraya davet etmedim, buraya aldım geldim, burada yedirelim diye. Aparat dükkanımda Ege'nin kıymasını kullanıyorum. Başka kıyma kullanmıyorum. Fiyatlar da güzel, güven meselesi çok önemli. Ege'de her zaman baş tacı.
69'dan beri İzmir'de oturuyorum. Her gelişimde buraya uğramadan geçmiyorum. Ortam güzel, tam yerinde, hizmet dört dört. Fiyatlar süper. Hizmette sınır yok. Allah razı olsun başkanımıza. Emeklerine sağlık.